İpekböceği yetiştiriciliğinde on üçüncü gündeyiz. Artık böcekleri kerevet sistemine almaya başladım. Ee, bu sistemi de yavaş yavaş oturtuyoruz artık. Şimdi yemlerini atmıştım, beslemelerini yapıyordum. Şunlar benim yukarıdan getirmiş olduğum böcekler şu anda. Kendi beslemiş olduklarım. Bunlar da bir bilimsel araştırma sonucunda inkübatörde beslenen böcekler. Bakın boyutlarına, çok daha iriler. Yani şöyle diğerlerine göre, beni beslemiş olduklarıma göre çok daha iriler. Hatta bunlar benim beslediğim ipek böceklerini iki gün sonra beslenmeye başladılar. Yani iki gün gecikmeyle bile ne kadar devasa boyutlara ulaştığını görebiliyorsunuz. Bunun sebebi yirmi beş santigrat derece ve yüzde yetmiş beş nemde inkübatörde, e, yetiştirilmiş olmaları. Bunlarda tabii öyle bir durum söz konusu değil. Bunlar gayet yarı intensif diyebileceğimiz bir şartta büyümeye çalışıyorlar. Ama onların da gelişimleri düzgün. Yani şu anda normalde olması gereken bu zaten. Aradaki farka bakın. Sesleri de geliyordur. Yemleri kemiriyorlar iyice. Artık ağız yapıları da bayağı bir gelişti. Bakın şu şekilde. Bu rafları komple dolduracağız. Üst tarafın kartonlarını falan artık yapacağım. Hepsini buraya getireceğim. Bakın yemin nasıl yediğini görüyorsunuz. Yağmur yağıyor gibi bir ses geliyor. Bayağı bir şıkır şıkır kemiriyorlar yani.
Durumları bu şekilde. Lütfen abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. İyi günler diliyorum.